Arkadaşlar şöyle bir patinli bir ürünüm geldi. Bu da uygun fiyatta zaten Instagram'dan hemen ulaşım sağlayabilirsiniz. Şu zarım çok güzel. 7,5 11,5 milim zar kehri var. Şöyle bir bu renklere bayağı hastayım. Turkuaz, Katalin. 8,5 12,5 milim. Bu da mükemmel yine. Çekimi, hamuru, rengi. Şöyle bir fırınlanmış. İçi de buğulu arkadaşlar bunun. Şimdi bu ışık yok ki tutayım. Bu ürün de çok güzel. Buna da bayıldım. Bir de şöyle 5 tane ateş. Arkadaşlar bunlar da uygun geldi. Uygundan veriyoruz. İletişim Katre Tesbih Instagram 2H ile oradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.